Üf, bu ne böyle ya?
E bu da benim işim bebeğim.
Sanki lisedeyiz de böyle şeye gidiyoruz gerçekten.
Tabii ki iş gezisine gidiyorum. Saçmalama, hadi arayacağım.
Ay Şinasi. Ya şu hayatı biraz sevmeye çalış ya. Ne var bak ben çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa böyle lezzetli şeyler tatmaya gideceğim. Düşünebiliyor musun? Değişik değişik tatlar, çeşit çeşit yemekler. Ay çok heyecanlı.
Vallahi harika bir yer. Bence bayılacaksınız siz. O kadar güzel bir yere gidiyoruz ki. Biz her sene gidiyoruz iş için, araştırma yapmaya. Yeni yeni tatlar ediniyoruz. Tedarikçilerle anlaşıyoruz değil mi arkadaşlar?
Aynen, çok keyifli.
Şahane.
Ben işin bizim tarafını anlatayım. İş ayağına gideriz. Sonra çatlayıncaya kadar yeriz. Olay nefis yemeklerde yani. Ama bu orada da durmaz. Yine yazar reçeteleri.
Olsun. İkisi bir arada daha güzel hayatım.
Halimize bak ya. Öğrenci gibi servis bekliyoruz kapı köşelerinde.
Ay durup durup yani sürekli böyle söyleniyorsun Şinasi ya. Bir dur. Keyfini çıkar.
Hah, geldi.
Hah, bu muydu? Havalandırması iyi olsa bari.
Aa. İyidir.
Ay gayet güzel Şinasi işte.
Hadi Şinasi.
Kocaman. Biz bunda rahat rahat gideriz.
İdare edeceğiz artık.
Ah Şinasi. Bavulun bavulun lütfen.
Yalnız bunları taşıyacak özel bir görevli yok mu?
Tamam ben taşırım. Ben taşırım.
Tamam Sürüm. Sen keyfine bak hadi.
Teşekkür ederim. Yavaş.
Ah.
Kırılacak bir şeyler var.
Düştüğüm hallere bak. <laughs> Yazıklar olsun. Neyse, klasımı bozmuyorum.
Şinasi, sanki ilk defa gidiyormuşuz gibi davranıyorsun.
Bu kısımlar bende travma yarattığı için unutmuşum canım. Ben de.
Hadi Şinasi.
E bir yardım edin siz de.
Ay Şinasi. Her halinle güzelsin sen. Canım benim, kıyamam sana. Ne oldu senin ellerin ne?
Aa, burası iyi. Ne fazla ön ne fazla ip.
Ben yayılarak gitmeyi seviyorum yalnız. Öyle yanımda bır bır konuşan biri olsun istemem. İnsanlar biliyorsun abuk sabuk konuşup canlarını sıkabiliyorlar insanların. Bir sürü de yer var zaten.
İyi canım tamam. Bana yer mi yok? Oh, arkada oturamam ben. Ters de gidemem.
Aa, Aylin, şöyle yapalım mı? Sen buraya geç, biz orada oturalım, olur mu?
Öyle yapalım o zaman Süreyya Hanım. Daha iyi olacak. Buyurun.
Hmm.
Geçin siz böyle.
Minibüs de ne sıkışık.
Teşekkürler. Tamam, söyle.
Bunu mu buldunuz?
Ay yiyin Şinasi çok güzel ama baksana çok enteresan.
Süreyim sana da bu sınıf düşürmeler turistik gezi gibi vallahi.
Ay çok tatlı. Bunu bir daha söyler misin?
Bir daha asla söyleyemem.
Ay çok tatlı. Ah. E, hazırız biz şoför bey.